Gürbüz. Sizlerle yeni bir eğitimde yine beraberiz. Pen Akademi olarak hazırladığımız ISTQB Temel Seviye Yazılım Test Uzmanı Sertifika Sınavı Hazırlık Eğitimine hoş geldiniz. Yazılım test uzmanlığında sertifika sahibi olmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor diyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırladığımız bu eğitim ile size uluslararası en itibarlı sertifikanın kapılarını açıyoruz. Genel olarak baktığımız zaman sertifika önemli bir kavram. Ancak sertifikayı nereden aldığınız belki de sertifika almaktan daha önemli bir konu. Dünya çapında yazılım test sertifikası veren birkaç farklı kuruluş var. Bunların en güçlüsü ve en yaygını International Software Testing Qualification Board'dur. Kısaca ISTQB dediğimiz kuruluştur. Bu kurumun resmi internet sitesinde bir yazılım test uzmanı olmak isteyenler için bir kariyer yol haritası verilmiştir. Orada gördüğünüz Foundation Level Certified Tester dediğimiz, yani şu an bu eğitimin konusu olan sertifika, yazılım test uzmanlığında uzmanlaşmak isteyenler için ilk basamak olarak gösterilmektedir. Bu sertifikaların geri kalan ISTQB'nin tanımlamış olduğu Agile Core Specialist olarak tanımlamış olduğu diğer sertifikaların başlangıç noktası yazılım testlerinin temelinin anlatıldığı, yazılım mühendislik disiplini, test mühendisliği disiplininin anlatıldığı temel nokta Foundation Level Certified Tester eğitimidir ve bu sertifikasıdır. Temel düzeyde sertifikalı test uzmanı olmak için bu sertifikayı almanız, bunun için de ISTQB'nin şart koşmuş olduğu temel seviye yazılım test mühendisliği bilgilerini elde etmiş olmanız gerekmektedir. Bu eğitim içerisinde biz bu temel bilgileri sizlere vermeye çalışacağız. ISTQB temel seviye yazılım test uzmanı sertifika sınavı, Turkish Testing Board tarafından, ISTQB'nin Türkiye Chapter'ı tarafından düzenlenen bir sınavdır. Sınav yerini onlar belirlerler. İstanbul'da, Ankara'da ve İzmir'de Turkish Testing Board'un yayınlamış olduğu sınav tarihlerinden bunları takip edebilirsiniz. Sınava girmek ISTQB'nin belirlemiş olduğu belirli bir ücret var. 200 dolar artı KDV şeklindedir. Sınav süresi 1 saattir. Soru sayısı 40 sorudan oluşmaktadır. Ülkemizde bu sınav kağıt üzerinden yapılmaktadır. Yani kağıt üzerinde sorular basılı olarak size verilmekte. Aynı üniversite sınavlarında olduğu gibi cevap anahtarını işaretlemeniz istenmektedir. Sınav kitapçığında bir tarafında sorunun İngilizcesi, diğer tarafında sorunun Türkçesi bulunmaktadır. Ve dilediğiniz dilde soruyu cevaplarsınız. Toplam 40 sorudan oluşmaktadır sınavımız ve bu 40 sorunun 26 sorusuna doğru cevap vererek bu sertifikaya sahip olabilirsiniz. Bu eğitimi neden almalısınız?
Yazılım testine ait temel bilgileri öğrenmek, yazılım test alanında uzmanlaşmak ve uzmanlığınızı belgelendirmek istiyorsanız ki dünya çapında yazılım test sertifikasında en güçlü ve en yaygın sertifikalardan birisi olan ISTQB Certified Tester Foundation Level sertifikasını almak istiyorsanız bu eğitimi almalısınız. Bu eğitimde neler öğreneceğiz? Bu eğitimin ilk konuları yazılım testinin ne olduğu, testin yazılım projelerinde neden gerekli olduğu, testleri gerçekleştirirken test uzmanının, test mühendisinin bilmesi gereken 7 test ilkesinin neler olduğu anlatılacaktır ilk konularında. Daha sonra yazılım test mühendisleri olarak yer aldığımız yazılım projelerinde yazılım geliştirme boyunca hangi test faaliyetleri yerine getirmemiz gerektiğini, bu faaliyetleri yerine getirirken test tiplerinin neler olduğu, test tasarım tekniklerinin neler olduğu, burada test yönetim faaliyetlerinde neler yapacağımızı ilerleyen konularda sizlerle paylaşmış olacağım. Son konulara geldiğimizde test faaliyetlerini yerine getirirken araç desteğinin bu faaliyetler içerisinde nasıl sağlanabileceğini vereceğim. Ve her şeyden önemlisi, test bir eleştiri sanatıdır. Başkasının yapmış olduğu bir ürünü, ki bu yazılımdır, eleştirmeniz gerekir. Kusurlarını göstermeniz gerekir. Bu da psikolojik sorunlar demektir. Bu nedenle testin psikolojisinin ne olduğu test mühendisleri tarafından, test uzmanları tarafından iyi bilinmelidir. Ve bunun yanında bir testçinin sahip olması gereken bazı yetkinlikler vardır. Bunların neler olduğu da son konularda sizlere verilecektir. Bu eğitimi tamamladığımızda yazılım test mühendisliğine ait temel kavramları bilen, bir proje içerisinde test faaliyetlerini bilen ve yapabilen, ISTQB temel seviye sınavına hazırlık yapmış olan bir yazılım test uzmanı haline geleceksiniz. Peki en önemli sorulardan bir tanesi, bu eğitimi kimler almalı? Bu eğitimi yazılım projeleri içerisinde yer alacak olan, ki bu ileride olacaktır, üniversite öğrencileri. Kimler bunlar? Bilgisayar mühendisleri, yazılım mühendisleri, iş analistleri, bilgisayar programcıları, test mühendisleri ya da yazılım projesi yönetmek zorunda kalacak olan proje yöneticileri. Kariyerini yazılım test mühendisi olarak devam ettirmekte olan ve elde ettiği bilgileri sertifika haline getirmeye, sertifikaya dönüştürmek isteyen, ISTQB temel seviye test uzmanlığı sertifikasını almak isteyen ve bu sınava hazırlanmak isteyen herkes bu eğitimi almalıdır arkadaşlar. Kariyerinizde yeni ufuklar açmak istiyorsanız hepinizi eğitimimize bekliyoruz. Sertifikayı almak isteyenlere şimdiden başarılar dilerim.